Sayın seyirciler, Libya'da Ulusal Mutabakat Hükümeti güçleriyle Hafter milisleri arasındaki çatışmaların yoğunlaştığı, Yunanistan'ın tehditler savurduğu bir dönemde Türk Silahlı Kuvvetleri Akdeniz'de gövde gösterisi yaptı. Akdeniz'in uluslararası sularında açık deniz eğitimi gerçekleştirildi. Yaklaşık 8 saat süren eğitime 17 savaş uçağıyla 8 fırkateyn ve korvet katıldı. Peki bu tatbikat ne gibi eğitim anlamına geliyor? Cevabı da haberimizde.
Hazırlıklar tamamlandı. 17 uçak ve 8 savaş gemisi Akdeniz'e yayıldı. Türkiye Akdeniz'de gövde gösterisi niteliğinde açık deniz eğitimi yaptı. Dosta düşmana 24 saatte savaşa hazırım mesajı verildi. Milli Savunma Bakanlığı 11 Haziran tarihinde Akdeniz'de 8 saat süren açık deniz eğitimi yaptığını duyurdu. Eğitim kapsamında Eskişehir'den 17 F-16 havalandı. 8 fırkateyn ve korvet satranç tahtasına dizilen taşlar gibi Akdeniz'e yayıldı. Savaş uçakları havadan yakıt ikmali yaptı. Savaş gemileri de Akdeniz'de belirlenen alanları kontrol altına aldı. Eğitime katılan savaş unsurları Akdeniz'in doğusundan batısına gidip yurda geri döndü. 1200 mil yani yaklaşık 4000 kilometre yol kat edildi. Milli Savunma Bakanlığı eğitim sırasında komuta kontrol usullerinin denendiğini ve havada yakıt ikmali yapıldığını duyurdu. Ayrıca deniz hava ortak eğitimiyle hava ve deniz resmi aktarım eğitimlerinin gerçekleştirildiği belirtildi. Eğitim güzergahının Türkiye-Libya hattı olması önemli bir detaydı. Savaş uçaklarının Libya'nın Misrata şehri açıklarına kadar geldiği görüldü. Türkiye, Libya ile deniz yetki alanlarının sınırlandırılması anlaşması imzaladı. Ülkeyi kaosa sürükleyen Hafter'e karşı Ulusal Mutabakat Hükümeti'ne destek verdi. Son olarak da Türkiye'nin Libya açıklarında enerji arama ve sondaj çalışmaları yapacağı açıklandı. İşte tam da böyle bir dönemde yapılan eğitimle Türk Silahlı Kuvvetleri Hafter ve destekçilerine gerekirse oraya gelebilirim mesajı verdi. Eğitime katılan unsurlar arasında çok sayıda kargo ve yakıt ikmal uçağının olması dikkat çekti. Tanker uçaklarıyla F-16'ların havada kalma süresi artıyor. Böylece savaş uçakları Libya'ya kadar gidip görevlerini yerine getirdikten sonra Türkiye'ye geri dönebiliyor. Kargo uçaklarıyla da denizdeki ve karadaki birliklerin ihtiyacı gideriliyor. Erken haber alma uçakları olan AWACS'lar da operasyonun merkezindeydi. Türk Silahlı Kuvvetleri bu uçaklar sayesinde havadan her şeyi görüyor, duyuyor. Tüm hedefler saniye saniye izleniyor, dinleniyor. Denizdeki ve karadaki birliklere anında bilgi veriliyor.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gerçekleştirdiği tatbikat gibi eğitimin Yunanistan'dan yapılan Türkiye ile savaşmaya hazırız açıklamalarının geldiği bir dönemde yapılması da dikkat çekti.